Selam herkese, Valorant'ın yeni ajanından ikinci tanıtım yayınlanmış oldu. Bu tanıtım içerisinde yine anlık bir görsel ama bir şeyler çıkartabiliyoruz tabii ki de. Ajanımızın kolundan bir tane cihazı fırlattığını görüyoruz. Dünkü videom içerisinde aslında duvara tırmanabilen örümcekvari bir drone'un olacağını söylemiştim. Bugün de aslında kolundan bir şey fırlatıyor ve bu uçuyor aslında. Acaba ne olabilir? Bir drone olması için, yani yavaş bir drone olması için çok fazla hızlı geldi bana ama flash gibi bir şey mi olabilir diye düşündüm. Bu da aslında eğer dikey gidecekse, değiştirilemeyecekse, yani bilemedim tabii ki de, kolundan bir şeyler çıkartıp atıyor. Anlık bir görselden bir şey çıkarmak kolay değil. Kaldı ki bunlar bir saniye yani. Bunun için e, dediklerim genelde tutmuyor olabilir bu konuyla alakalı. Örümcek drone dışında. Sizler ne düşünüyorsunuz bu arada bu konuyla alakalı? Sizce ajanın kolundan çıkardığı şey ne işe yarıyor ve yani flash mı, işte drone mu atıyor, yoksa alanı bir kontrol edecek şekilde dart tarzı bir şey mi atıyor? Bunu yorumlar kısmında belli etmeyi unutmayın. Bence ajanın bu arada bir drone tarzında, örümcek drone tarzında yeteneği olacak ve duvarlara tırmanabilecek. Dünkü dediğimin halen arkasındayım. Bunlar sinematikten bu arada. Yani önceden farklı bir şekilde tanıtım yaparlardı. Özel bir görsel hazırlamak değil de sinematiğin içerisinden almak gibi yapmaya başladılar. İşte bakalım. Tres yazıyor bu arada burada. Üçüncü demek bu da. Dün de dört yazıyordu. Quattro yazıyordu. İşte bugün tres, yarın dos olacak büyük ihtimalle iki. Ondan sonraki günde uno olacak. Uno da birinci demek. Evet. Sizlere aktarabileceğim bilgiler bu ajanla alakalı bugünlük bu kadardı. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Bay bay.